Bir gün köy meydanında büyük bir telaş olur. Hasan Efendi köyün çeşmesi için yıllardır sakladığı çok değerli bir testiyle gelir. Testi eski ama çok özeldir. "Bu testiyi çeşmeye bırakacağım, kimse ellemeyecek" der. Keloğlan ve arkadaşları testiyi görünce çok merak eder. İçlerinden kurnaz olan "Sadece bakacağız" diyerek testiyi yerinden oynatır ama çat, testinin kenarı kırılır. Keloğlan ve dürüst arkadaşı şok olur. Kurnaz arkadaş kaçar, "Kimseye söylemeyin, yoksa Hasan Efendi çok kızar" der. Keloğlan gece uyuyamaz. İçinde bir ses, "Kimse görmedi ama sen gördün. Doğru olan ne?" diye sorar. Anacık bunu fark eder ve şöyle der: "Oğul, doğruyu gizlemek yalanın gölgesidir. Bazen gerçeği söylemek cesaret ister." Keloğlan derin bir nefes alır ve sabah ilk iş Hasan Efendi'nin evine gider. "Efendi, testiyi ben kırmadım ama oradaydım. Söylemem gerek, kırıldığını gördüm" der. Hasan Efendi bir an susar. Sonra derin bir iç çeker. "Doğruyu söyleyen yürek bin testiden değerlidir. O testi eskiydi ama senin yüreğin yepyeni." Hasan Efendi Keloğlan'ı elinden tutar ve köy meydanına getirir. Herkesin önünde şöyle der: "Bu genç dürüstlüğüyle eski testilerden daha kıymetli olduğunu gösterdi. Şimdi yeni çeşme onun adına yapılacak." Keloğlan mahcup ama gururludur. Köy meydanında artık bir çeşme akar. Üzerinde bir yazı: "Dürüstlük su gibi akar, arıtır, can verir." Ve çocuklar her su içtiğinde doğrulukla yıkanmış gibi olurlar. Keloğlan ise bir daha ne testiden korkar, ne gerçeği söylemekten.